Bu olayların hiçbir hukuki, ahlaki tarafı yok. Ama tek güzel tarafı olacak. Yargıda, adalette Susurluk vakası ortaya çıkmıştır. Bu olaylarda arkadaşlarımız aklanacak. Tek güzel tarafı yargının, şu adliyenin nelere bulaştığını, ne işler karıştırdığını herkes görecek ve yargıda bir temiz eller operasyonu olacak. Bizim arkadaşlarımızın suçsuzluğu net. Onlara yapılan kumpaslar net. Özellikle 3 vaka 4 avukatın cezaevindeki görüşmeleri çok açık. Ortada bir kumpas vardır. Logar patlamıştır. Yeni bir Susurluk vakası ortaya çıkmıştır. Güzel tarafı cezaevindeki arkadaşlarımız çıkacak ve bu adliyeyi ve yargıyı hep beraber temizleyeceğiz diyorum.